Kehribardan oltuya, katalinden gümüşe, renk renk çeşit çeşit yüz liraya da alınabiliyor, altmış bin liraya da. Burada alıcı da satıcı da tesbihle yatıp tesbihle kalkıyor. Burası diğer kahvehanelerden farklı. Tavla, okey gibi oyunlar yok. Burada tesbih meraklıları buluşuyor. Mustafa Karaman, Burhan Balcı ile birlikte Konya'da farklı bir projeyi hayata geçirdi. Karatay ilçesi Aziziye Mahallesi Selimiye Caddesi'ndeki bir handa tesbih meraklılarının bir araya getirildiği bir kahvehane oluşturuldu. Mustafa Karaman, tesbih merakının Osmanlı zamanından gelen bir kültür olduğunu söyledi. Eski ustaların tesbihlerinin çok yüksek fiyatlara alınıp satıldığını belirten Karaman, çoğu kişi geçimlerini buradan sağlıyor, dedi.
Bizim de bir merakımız, bir sevdamız vardı tespihe karşı. Ve biz de e, ortağım Burhan Balcı abimle beraber dedik ki e, bu tesbihçileri, esnafları bir yerde toplayalım. Bunu da e, Aziziye Camii bölgesinde bir dükkan tuttuk. Burayı da e, kendi zevkimize göre restore ettik. Ve esnaf arkadaşları, abilerimizi buraya topladık. Bu, bu iş daha önce Kapı Camii civarında, e, kaldırım üzerinde, sokakta, eski garaj civarında e, seyyar olarak devam ediyordu.
Türkiye'nin birçok ilinde, özellikle de Ankara ve Adana'da belli dönemlerde tesbih pazarları kurulduğunu dile getiren Mustafa Karaman, Konya'da da bu anlamda ciddi bir potansiyel var, dedi.
Ve bu tesbih ticareti sadece Konya'da değil, Türkiye'nin her tarafında yapılmaktadır. Bu işle alakalı özel pazarlar kuruluyor. Adana'da olsun, Ankara'da olsun her ay bir pazar kuruluyor. Ee, bizim Konya'da bu pazarların yolu üzerinde olduğundan dolayı iskele bir şehirdir. Ciddi de bir tesbih potansiyeli vardır yani. Tesbih ve antika meraklısı vardır.
Ee, biz de bu meraklıları bir yerde toplamak adına böyle bir mekan kurduk.
Tesbihçiler kahvehanesine gelenler arasında kimler var kimler?
Buraya bürokratlar da gelir, doktorlar da gelir, e, esnaflar da gelir, sanayici gelir. Yani bu işe merakı olan herkes gelir. Yani burası, yani bu tesbih böyle bir yani hastalıktır yani aslında. Merak olarak başlar, hastalık olarak devam eder.
Konya'daki Tesbihçiler Kahvehanesi'nin müdavimleri uzun yıllardır bu işle meşgul olduklarını ve geçimlerini buradan sağladıklarını ifade ederek eski Osmanlı tesbihlerini altmış bin liraya kadar aldık, sattık. Birinci sınıf el işçiliği olan eski koka ve gümüş tesbihlerle Osmanlı kehribanları şu an en değerliler arasında. Bu bir hastalık. Bir dönem tezgahını kapatıp bu işi bırakacağını söyleyen ama dayanamayıp yeniden aramıza katılan çok sayıda arkadaşımız var diye konuştu.
Nasıl başladı mesela?
Arkadaşların yanına gelip giderken oradan bir işte tepsi alıp satarken bu heves başladı.
Evet.
Onun üzerine devam ediyoruz.
Bunlar eski kokadır. El işçiliği kokadır bunlar. Birinci sınıf maldır bunlar. Eskidir. Artı bunlar yeni mal. Erzurum'da yapılır. Erzurum ustaların elinden geçer. Birinci sınıf işçiliklidir. Gümüş işçiliklidir.
Tespihe başlamamın sebebi hevesle başladım, merak. Ee, merak ettik, başladık. Bir tespih aldık. Ona çıktı, on yüze çıktı derken böyle bir tespih camiasına girmiş oldum. Tabii eski Osmanlı tespihlerimiz var.
Evet.
Ee, onlardan bayağı bir pahalı tespihler aldık. elli altmış bin liraya aldık, sattık.